Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun deniyoruz. Ki oyunun ismini zaten direkt yazacağım. Şey videonun başlığına. Aslında ben önceden video çekiyordum. Sonra oyun bir reklam attı. Video çekmem durdu. Bir yere bomba atmam lazım. Araba. Bismillah, arabaya bomba attık. Oy. Oha, üzerime düşme. Oyunun ismini zaten şey yazacağım. Ee, okuma yazması olmayanlar için söyleyeceğim ismini. Oyunun ismi Bad Cat Pet Simulator. Oyunun ismi Bad Cat Pet Simulator üç D. Vallahi oyun gayet güzeldi. Şu an Snake nokta I O izliyoruz. Snake nokta I O'nun gizli leveli varmış. Bir sonraki videomda bunu denemeyeceğim ama yani video dışında bir ara deneyeceğim. Ve hala reklam bitmedi. Yeter. Arkadaşlar bu reklamı nasıl kapatabiliriz? Heh. Şükür bir dakikadır reklam izliyorum. Önceki videoda demiştim bir sürü elmasım var. Ondan sonra istediğimi alabilirim. Dedim ben bir çark alayım videonun dışında. Böyle güzel bir şey gelir dedim. Kapaklandık. Sonra da on sekiz elmasım kaldı. Sonra arkadaşlar ne oldu? yüz kırk sekiz elmas boşa gitti. Yani bildiğiniz oyun. Oo, o ne yapıyor? Şu an aşçı dayın şu an evet arkadaşlar. Aşçı dayı ben evine al. Aa! Arkadaşlar oyunu bug'a soktu. Ya ne yapacağım ben, böyle kaldı bu. Arkadaşlar oyunu bozdu. Video dışında hiçbir şey olmuyor. Video içinde oyun bozuluyor. Neyse. Yine oyuna girmem gerekecek arkadaşlar. Ya yeter, bir de düzelmiyor. Havada yürüyor. Benim rüyalarımız. Max akıl seviyesi. Bunu nasıl düzelteceğim? Arkadaşlar maalesef oyunumuza devam edemeyeceğiz. Oyunu bu kadar göstersem yeter. Çünkü zaten oyunu bozdum. Neyse. Şimdi size dediğimi göstereyim. Bu sabah ben öyle bir Stumble Guys maçı oynamışım ki.
Vallahi takımı ikinci turda ben savundum. Birinci turda Ghost bir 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 diye biri savundu. Üçüncü turda da öldük. Evet. Yani gerçekten o beş bin elmas niye çıkmıyor ki? Adamlar özel ka... Arkadaşlar bu paketi asla almayın. Ben bundan kazıklandım zaten, şundan. Bak bunu sakın almayın abi. Bu sizi kazıklar. Beni kazıkladı. Neyse bir tane etkinliğe girelim. Block Dash. İstanbul Grev'in iki bin yirmi dört'ün en iyi oyunu girelim. Biz iki bin yirmi beşte istiyorum. Yani oyunda zaten oyunu oynamazken oyunlar böyle mis gibi akar gider. Güzel oynarsın. Oyunu oynarken dünyadan aşağı düşmek nedir yani? Şöyle yürüyorum, kasaba gireceğim. Hop, dünyadan aşağı düşüyorsun. Ve oyunda bir kedisin. Sonra oyun sana bomba veriyor. Yani bunun benim yap videoyla alakası ne şimdi? Zaten kimsenin başına böyle bir şey gelmiyor. Bazı... Aa geldik. Geldik. Bu arada bu da benim üzerimdeki şey de değerli. Üç beş... Taşımayın beni. Taşımayın biri. Biri bir tane taşıma özelliği attı. Oha oğlum siz size de mi var? Allah Allah düşeceğim. Yapmayın, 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 yapmayın. İlk maçtan tab ya düşeceğim, yapmayın oğlum. İlkten bizim takım gitti diyeceğim de. Benim gibi bir oyuncu varken nasıl gitsin? Lan lan lan. Arkadaşlar öldüm. Neyse takım arkadaşımı bekleyeceğim o zaman. Takım arkadaşım. Çok saçma bir şey yapma. Ne olur bir şey yap. Bak ne olur canlandır. Adamlar canlanıyor abi. Ya bu neyse. Videoya uygun değil o kelime. Yes! Uh. Hadi. Aman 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 aman. Hadi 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 ne olur ne olur güzel güzel. Ne çıkacağını biliyorum zaten. Niye böyle şeyler yok? Ya bakın arkadaşlar. Ben bunda bir yerde arkadaşımla öyle bir proluk yapmıştım ki. Oyunu seller sular gibi akıyordu. Kaç takım elenmesi lazım? İkiye. Biz elenmeyiz aga. Üç tane işte yarış. Hayır hayır.
O adamın gıcıklığına bak. Ben de bomba atarım. Kardeş ben de bomba atar o zaman. Kardeş haksızlık yaptın ama. Bende o yok. Ben alacağım. Hadi hadi hadi. Hmm, bizim takımdan biri ölünce canlanmıyor. Diğerleri ölünce saniyesinde canlanıyor ya. Bu ne, nasıl adam? Aa! Kendimi öl. Hayır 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 hayır. Sakın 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 sakın. Sakın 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 sakın. Ha ben bu adama güveniyorum. Teşekkürler. Vallahi sağ ol. Sağ ol. Evet arkadaşlar, şu an canlandıracağım adam. Ölmedi. O yüzden bekliyorum. Oh. Son moda geldik. Gerçekten arkadaşlar bu oyun çok eğlenceli. Oyunu biliyorsunuzdur zaten ya. İsmini de söylememe gerek yok herhalde. Zaten videonun başlarında bir şey yok. Videonun beşinci dakikasında ben kasaba girecektim. Kasap beni aşağı attı oyunun aşağısına. Sonra oyun bana bomba verdi niyeyse. Lan hayır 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 hayır. Hayır ya, çok şanslıyım diyeceğim de. İnşallah burada bizim takım elenmez. Amin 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 amin. Hadi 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 yes. Yani iki takımda da ha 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 diyor. Bomba! Bomba! Burada bekle. Block Dash Mix Up oynamamı oynarım belki bir sonraki videoda, bilmiyorum. Oğlum sizi kurtarmak için kendim ölecektim az kalsın. Ver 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 ver. Ya. Arkadaşlar buna kaldık. Ne olur ölme. Sen tam bir... Ya öyle bir işten sövesim geldi ki adamı. Gıcıklar ya. Maçtan ayrıldım. Allah Allah. O kadar gıcıklar ki. Neyse bu sabah ben iki maç oynadım. Üç pardon. Görev yapmışım. Ne görevi?
Hadi ne olur bugün videoda pas açmak istiyorum. Yes. Hangisini açalım? Bunu açacağım. Tamam abi. Yetenek seviyesini yükseltmeye mi yarıyordu bu? Hayır ben benim ah. Neyse. Ya ben kalpli var ya, ben bunu almak istiyorum. Ama yeterli param yok. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.